Çocuklarımız ne görürlerse onu yaşıyorlar.
Biraz taklitle büyüyorlar değil mi?
Çocuklarımız tabii ki küçük yaşlardan itibaren bizim çocuklarımızın önüne koyduğumuz modeller, yaşantımız, hayallerimizle ilgili. Aliye İzzetbegoviç diyor ki annem dindar bir kadındı. Annemi çok severdim. Annemi çok sevdiğim için annemin sevdiklerini de sevdim diyor. Şimdi bugün dönüp bakalım. Benim çocuğum beni seviyorsa benim sevdiklerimi de sevecek. Acaba ben neyi seviyorum? Hangi dünyalıkları, hangi ahiretlikleri, hangi güzellikleri, hangi çirkinlikleri seviyorum? Eğer ben evin içerisinde sürekli parayı, sürekli daha güzel bir evi, sürekli daha iyi bir arabayı, sürekli makamları, mevkileri, gücü, tatili, gezmeyi, tozmayı, daha güzel bir dünyevi hayat yaşamayı anlatıyorsam, bir yerlere gelmek için ne gerekiyorsa yapılması gerektiğini, ezilmeyi, helali, haramı, bunların hiçbir tanesini ayırt etmemeyi anlatıyorsam, yaşıyorsam, ben sabahtan akşama kadar televizyondaki kahramanları kendime örnek ve model olarak alıyorsam, kullandığım kelimelere evin içerisinde dikkat etmiyorsam, elbette ki yavrum da beni takip eden, beni gözlemleyen ve bana bakan yavrum da buna benzer bir hayat tarzıyla karşı karşıya kalacak. Ben kendi nefsimde konuşuyorum. Burada kimse ahkam kesecek halim yok sevgili hocam. Kızım bu sene sekizinci sınıftaydı. TEOG sınavına girdi.
Allah bağışlasın.
Kendime soruyorum. Kızımın İngilizce dersi kötü, İngilizce dersi aldırıyoruz. Bakıyorum matematiğinde eksik varsa acaba kızımın matematiğini daha iyi yapmak ve TEOG'da daha iyi bir puan alması, daha iyi bir fen lisesi, daha iyi bir Anadolu Lisesi'ne gitmesi için ne yapmam gerekiyor? Gecemi gündüzüme katıyorum, araştırıyorum, soruyorum. Ya Bekir hocam, bizim kızın matematiği kötü, seni tanıdığın bildiğin iyi bir matematikçi var mı? Kimden özel ders aldırsak? Acaba bizim kızın TEOG'da puanları yükselir derken acaba kaç kişi gelip de ya hocam bizim kızın biraz ahlaki problemi var. Bizim bu oğlan var ya merhametsiz, vicdansız, paylaşmayı bilmiyor. Büyüklerin yanında nasıl oturup kalkacağını bilmiyor. Büyüklerin yanında hangi kelimeyi, cümleyi kullanacağını bilmiyor. Ben bu çocuğa sevgiyi, merhameti, paylaşmayı, insanlığı, ahlakı, edebi, terbiyeyi, her şeyden önce insan olmayı nasıl öğretirim? Bana bunun yolu var mı? Söyler misin?
Onu sö- onu söylemekten de el alem ne der korkusu mu var?
Kime götüreyim? Hangi hocaya götüreyim? Bu öncelik değil.
Evet.
Ne der korkusunun ötesinde birinci önceliğimiz bu değil. Bugün bizim hepimizin anne baba olarak birinci önceliği çocuklarımızın dünyevi başarıları, akademik başarıları.